وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عرض علي أول ثلاثة يدخلون الجنة وأول ثلاثة يدخلون النار. Cennete diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ebu Hureyre rivayet etmiş ki bu hadis-i şerif de Tirmizi'de, İbn Hibban'ın sahihinde, İbn Huzeyme'nin sahihinde geçmiş. Cennete girecek ilk üç kişi ve cehenneme girecek ilk üç kişi bana arz olun diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Cennete girecek ilk üç kişi, Allah'ım inşallah cümlemizi o ilk üç kişiden eyleye inşallah. Ve cehenneme girecek diyor ilk üç kişi bana arz olundu. O cehenneme gireceklerden de Rabbim cümlemizi muhafaza eyleye. فَأَمَّا أَوَّلُ ثَلَاثَةٍ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ فَالشَّهِيدُ. Birincisi şehitmiş. Allahu Teala inşallah cümlemizi şehit olarak ölmeyi nasip eyleye. Daha önceki hadis-i şeriflerde okuduk arkadaşlar. Yani kişi şehadet niyetiyle her zaman niyeti şehit olmak. Her zaman niyeti şehit olmak, yatağında bile ölse diyor ne olur? Şehit olur ya. Bunun için niyetlerinizi sahih edin, şehit olarak ölmeye gayret edin. İkincisi ve abdun memlukun ahsene ibadeti rabbihi ve nasaha li seyyidihi. Hemen kişi efendisinin, iş yerinin işini ihmal etmiyor. Çalıştığı iş yerinde patronunun işini <clears throat> ihmal etmiyor. Hemen de Allah'a kulluğunu ihmal etmiyor. Cennete girecek olan ilk üç kişi yani. Birincisi şehit, ikincisi adam çoluğunun çocuğunun rızkını kazanırken çalıştığı yerin işini de ihmal etmiyor ya. Hıyanetlik etmiyor ya. Üçüncüsü de diyor ve afifun mutaaffifun zu iyalin, fakir bir aile sahibi olup başkalarına el açmaktan çekinen, gayret edip çalışan kimse. Fakir ama çalışıyor, çalışıyor, ne yapıyor? Çoluğunun çocuğunun rızkını getiriyor. Dilenmiyor. Bu üç kişi diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennete girecek ilk üç kişi. Ve emmâ evvelu selâfetin yedhulûnen nâr. Cehenneme girecek ilk üç kişi ise Allah'ım cümlemizi bu hale düşmekten muhafaza eylesin. Fe emirun musallatun. Zalim sultan ya. Zalim yönetici. Nerede bir adam yönetici ise, yani illa işte Cumhurbaşkanı, Başbakan, belediye başkanı, milletvekili olması şart değil ya. Adam bir yerde yönetici ise ve zulüm ediyorsa veya kişi aile ehli, hanımına, çoluğuna, çocuğuna zulüm ediyorsa ya. Her hepsi ne olur? Bunun içine girer ya. Sadece yöneticileri katmayın ya. Fe emirun musallatun.
Ve zû servetin min mâlin lâ yu'eddi hakkallahi fî mâlihi. Allahu Teala kendisine mal mülk vermiş. Mal mülk vermiş. Fakat o kişi de Allah'ın malı olan, fakiri fukaranın hakkı olan zekatı vermiyor ya. Bu kişi de cehenneme girecek ilk üçün arasında. Ve fakirun fahurun. Allahu Teala bu üç hale düşmekten cümlemizi muhafaza eylesin ki üçüncüsü de kendini beğenen kibirli fakir ya. Yani zenginin kibirlisi olur da fakirin kibirlisi olmaz mı? O fakirin kibirlisi zenginden daha kibirli oluyor. Zenginden daha kibirli oluyor. Hiç kimseyi beğenmiyor. Yani o malına, mülküne güveniyor. Yani kimseyi beğenmiyor. Ama bu ise Allah muhafaza eylesin cümlemizi bu hale düşmekten arkadaşlar.